Herkese merhaba arkadaşlar. PES Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün süper bir myClub maçıyla karşınızdayız. Evet, başlıkta da gördüğünüz gibi Mert Günok Challenge yapacağız. Bu devasa kadronun hem kalecisi olacak, ilk 11'de oynayacak, hem de kaptanı olacak. Mert şu anda full de değil kardeşlerim. Şu an güçlerini bir kontrol edelim. Uzaklaştırma, yakalama 84, farkındalığı, refleksi ve uzanması 91 ve 90 görünüyor. Oyuncu özelliklerine baktığımızda evet, alçaktan yüksekten degaj hiçbir şey yok. Penaltı kurtarıcısı olarak görünüyor. Kadromuz bu şekilde. Biliyorsunuz Kante'yi de artık buraya dahil ettik. Renato Sanches, Camavinga ve Mbappe, Ronaldo, Messi üçlüsüyle oynayacağız. Beckham yedeklerde, yükselişte de gelse maalesef ki oynatmayacağım. Cafu'yu da ben stoper yapacağım. Baresi'yi alacağım. Defansif anlamda sıkıntı yaşamamamız gerekiyor. Çünkü kalemize gelen şutlarda büyük bir problem yaşayacağız. Bondan Koala 57.3 galibiyet oranında bir rakip geldi. Biz de 7'de 7 yaptık. İnşallah vurduğumuz gol olur. Bunun yanı sıra <clears throat> konuşamadım. Evet kardeşlerim, stat tıklım tıklım dolu. Wembley'de oynayamıyoruz. Deplasman takımıyız. Arkadaşlar bu tarz videoların devamı için abone olup like atmayı lütfen unutmayın. Bunu söylüyorum her zaman. Hadi bismillah. Rakip de güçlü bir rakip ama biz elimizden geleni yapıp yememek için elimizden geleni Kamara, Ronaldo aldı. İçeriye gol pozisyonu. Pas attı Renato Sanches. Camavinga pas Kante. Kante Mbappe'yi gördü. Mbappe Lionel Messi'ye. Lionel Messi kaçıyor. Gole gidiyor Lionel Messi. Baktı içeriye doğru. Bir foul. Rif. Çift vuruşu yapmadı arkadaşlar. Allah kahretmesin. Basıyoruz. Çok dikkat. Tekrardan uzun gönderecek. Aldık Camavinga'yla. Attık pasımızı. Çok güzel. Kante. Pas tekrardan Camavinga. İçeriye doğru girecek. Pas. Çok güzelsin. İyi top. Kamara mı? Mbappe. Mbappe attı ama Kamara'nın orada işini stoperden çıkıp geldi. Kamara asistini yaptı. 1-0. Rakip başladı. Aman diyelim santra golü olmasın arkadaşlar. Gullit. Gullit. Pas. İçeriye doğru. Ah, ayağının altından kaçırdı Baresi. Çok dikkat. İşte bu yüzden Baresi. İşte bu yüzden çarptırıp da topu taca attı. 10. dakikadayız. Üstünlüğümüz var. At hadi. Süpersin. Lionel Messi. Lionel Messi. Pasını verdi orada Ronaldo. Ronaldo döndü. Pas verecek. Orada Messi. Pası tekrardan geçer mi? Allah cezanı, bir de önümüzde kalsa var ya. Uzun gönderdi. Orada Mbappe. Aldık Kante. Kante pas. Evet, Camavinga'ya şansa geldi ama geldi. Pas içeriye doğru. Gol pozisyonu olabilir. Messi. Messi. Bir penaltı bekliyoruz. Bas lan. Bas. Oradan çıkarma. Barrios. Ortaya dönecek.
Alırız. Renato Sanches aldı. Ronaldo pasını verdi Kante. Kante güzel pas. Messi'ye gelmedi top. Bir kontra atak şansı olabilir. Dikkat. Messi. Evet tamam. Sakiniz. Uzun bir top. Geçmedi. Hadi Van Dijk. Top sende yavrum. Aldık topu. Pasımızı verdik. Suratına çarptırdık topu. Taca atıyoruz 18. dakikaya girilirken. İkinci golü muhakkak bulmamız gerekiyor. Rakip güçlü arkadaşlar. Dikkat etmemiz gerekiyor. Kante. Kante attı pasını. Çok güzel. Orada ortaya Kamara. Kamara şimdi güzel bir pas verdi Kante. Kante attı pasını, çok güzelsin. İçeriye doğru Ronaldo gole gidiyor. Ronaldo gole gidiyor. Attı. Çalım. Gol pozisyonu. Lionel Messi 2-0. Lionel Messi 2-0. Evet yine bir santra. Aman dikkat. Pas verecek. Aldık. Kamara pasını da verdi. Şimdi Mbappe. Tekrardan bir pas. Mbappe birazcık kötü bir pastı. Messi ikili mücadeleye girdi. Basıyoruz. Gullit. Oo ne kadar karizmasın. Aldık ama. Topu aldık. Şimdi attık. Messi aradan geçmedi. Alabilirsin. Lionel Messi pası geçmiyor. Bir türlü geçiremedin Messi lan. Bir türlü geçiremedin anasını satayım. Faulle durdurduk. Uzun bir top. Ronaldo'ya. Ronaldo indirdi. İndirdiği yerde Van Dijk var. Bak bastım başta bassana şuna ya. Renato Sanches. Pas geçmedi. Sakin. Kamara. Pas Baresi'ye. Baresi. Tekrardan pas. Kamavacci. Camavingo. Kamavacci neyse. Şimdi Renato attı pasını. Kante. Pas tekrardan. Baktı. Camavinga pasını verdi. Baresi. Uzun gönderdi Baresi. Orada faul bekliyoruz. Aldık. Van Dijk. Pas ortaya. Orada Renato Sanches. Pasını verdi. Şimdi attık tekrardan. Aşırttık. Kante gidiyor. Kante ortaladı. Gol pozisyonu olabilir. Bas lan. Karışır. Bas. Bas. Kante. Faul yok. Gol pozisyonu. Ya vur be artık. Ya vur yani. Vur. Konuşamadım da. Şimdi aldık topu. Ronaldo. Ronaldo pasını verdi. Orada kim var biliyor musunuz? Bakın. Bakın. Lionel Messi. Lionel Messi. Barcelona ikonu almayacağım. Barcelona Messi ikon paketini almayacağım. Evet bir santra golü daha olabilir mi? Bir gol daha olması için daha önce yemiş olmam gerekiyor. Yalnız Kante'nin yaklaşık 30 dakika falan oldu herhalde maçta. 30 dakikalık performansına ıslanılır arkadaşlar. O kadar söylüyorum size. David Beckham kaleye doğru, Mert Günok. İlk defa top geldi bu arada Mert'e. Mert pasını verdi. Ayaklarına hakimdir normalde biliyorsunuz. Attık pasımızı. Orada Renato çok güzel. Kafayla nasıl bomboşken pas veremiyorsun? Arkadaşlar kaleye çok dikkat. Bir şut. Mert Günok.
Mert Günok. Adamsın. Orta. Gol pozisyonu olabilir. Eyvah. Bir şut. Yine bizde. Hadi oğlum. Kante basıyor. Kante. Maldini. Maldini'den almanız lazım. Sar pasını verdi. Çok güzelsin. Attık pasımızı. Renato uzun gönderdi. Mbappe gidiyor. Mbappe gidiyor. Döndü. Baktı. Attı tekrardan. Lionel Messi. Pas Kante. Pas Renato Sanchez. Şimdi Renato kaçıyor. Geçmedi ve bir kontra atak şansı. Ronaldo pas verecek Lionel Messi'ye. Evet tamam, Messi'yi kapattık. İstediği gibi atabilir. Arturo Vidal gidiyor. Son çizgiye indi Kante. Kante. Oğlum niye böyle bir şey yaptın? Attık pasımızı. Süpersin. Şimdi Mbappe. Mbappe pasını verdi. Çok güzel. Ve ilk yarı bitiyor. Mbappe'nin bir, Messi'nin iki golü. Şanslıyız. Kalemize çok aşırı top gelmedi ama gelenlerde de Mert çok iyiydi. Aman diyelim, nazar değmesin. İkinci yarıya da bu şekilde başlayalım. Renato Sanchez. Pas. Camavinga. Attı Lionel Messi'ye. Şimdi Ronaldo. Ronaldo pas verecek. Bir faul bekliyoruz ama hakem oralı olmadı. Tekrardan attık içeriye. Renato Sanchez bir tane çal ya. Çalıver bir tane. Camavinga pası çok güzel. İçeriye olmadı. Bir kontra atak şansı. Ortayı tutacağım. Sakin. İyi attı. Bir daha pas verecek. Arturo Vidal pas geçmedi. Atak devam edecek Kamara. Attık pasımızı. Çok güzelsin. Bir pas. Lionel Messi. Messi pasını verdi. Oraya vermemiştim ya. Ya bu oyuna ne oluyor arkadaş ya? Bas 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 bas. Bas. Kaleci. Kim onları da? David De Gea. Evet. Takımı bir tık ileri aldı rakibimiz. Pas. Lionel Messi ama Van Dijk aldı. Pas geçmedi ama Kante. Çok güzel bir top. Şimdi baktık. Şimdi Ronaldo. Ronaldo birazcık fazla ayağında oynadı ama tekrardan aldı. Attık pasımızı. Renato Sanchez. İyi top. Messi'ye gelmedi. Basıyoruz. Karışır. Kante aldı. Ortada. Evet yani 3-0'dan sonra bir bok yiyemedik arkadaşlar. Yani normal oyun orta sahada geçiliyor. Şimdi attık pasımızı içeriye doğru. Lionel Messi gidiyor. Lionel Messi gidiyor. Messi. Messi. Dönemedim arkadaşlar. R2 yapacaktım. Bir türlü dönemedim. Oo, çok güzel bir çalım. Ronaldo gidiyor. İkili sıkıştırma var. Bakalım ne yapacak. Çok merak ediyorum. Son çizgiye inip orta açmayı denedi. Hadi oğlum hadi. Siz varsınız. Sadece siz varsınız ya. Siz varsınız ya. Orta. Kamavacci mı? Kamavicco mu? Arkadaşlar onun ismini bir türlü söyleyemiyorum. Bir şut kaleye doğru. <laughs> Mert Günok. Mert Günok. Harika kurtarışlar Mert Günok'tan. Gerçekten bizi ipten aldı arkadaşlarım. Onu söyleyebilirim. Ronaldo'ya doğru Gullit mi? Oğlum.
Ya yakındaki adam yırtacağım şimdi. Yakındaki adam niye yanmıyor ya? Yani neden oluyor bu hatalar ya? İlle yapımcılara burada ana avrat düz mü gidelim yani? Orta Camavinga, top dışarı çıkıyor. Baresi. Şimdi ortada büyük bir boşluk var. Camavinga pasını verdi Lionel Messi ama çok aptalca bir pastı. Ama Messi neredeyse alacak. Messi basıyor. Bas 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 bas. Ronaldo alamadı. Van Dijk zekice bir hareket orada. Uzun gönderdiler. Orada Baresi aldı topu verdi. Uzun bir top. Kamara geriye doğru Van Dijk. Verdik. Mert ayaklarına çok hakim biliyorsunuz. Baktık. Pas. Şimdi içeriye Renato. Kaçtı tekrardan Kante. Pas. Orada ortayı çok iyi gördük. Pası Messi ya 3-0 oldu ya. Oyuncular aptal aptal kaçmaya başladı. Farkında mısınız? Hep offside'da bilmem ne. İçeriye doğru Camavinga. Camavinga aldı. Pasını verdi. Orada Ronaldo. Pas. Şimdi tekrardan görüyor musunuz? Hareketsizler hep ileride. Ha ulana. Ah ulana. Ortayı tutacağız. Sakiniz. Beckham. Ara topu verirse aldık. Çok güzel. Verdik pasımızda. Renato Sanchez. Orada Ronaldo. Şimdi bir pas geçmedi. Bas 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 bas. Camavinga faulle durdurdu. Dostlar Renato Sanchez 90 dakikayı tamamlayamıyor. Yani her aldığım maçta ve full 90 dakikayı maalesef tamamlayamıyor. Orta sahayı güçlendireceğim ve Ronaldo'yu da çıkaracağım. Orta sahada bir sıkıntı var. Yani Renato Sanchez çok iyi bir oyuncu. Camavinga da aynı şekilde ama 90 dakikayı maalesef yani formları ve dayanıklılıkları full bir şekilde maça giriyorum biliyorsunuz ki ama maalesef ki yapamıyorlar. Bu açıdan bir sıkıntı gördüm. Bu tek maçta olan bir analiz değil. Birçok maçta bu şekilde. Kante pasımızı verdik Mbappe. Mbappe Lionel Messi'yi çok iyi gördü. Bir pas, Lionel Messi gole gidiyor. Lionel Messi gole gidiyor. Kare X yapıyoruz da nereye yapıyorsun anasını satayım? Nereye yapıyorsun? Türk oyuncunun kare X yapma hakkı yok ki. Şimdi Torres. Torres pas geçmedi. Mbappe basıyor. Alırız gibime geliyor ama neyi? Pavel Nedved. Şimdi tekrardan Kamara. Verdik Baresi. Baresi ortada. Şimdi Kamara attı. Pavel Nedved. Beckham ortaya Lionel Messi. Açıyı da buldu Lionel Messi. Ananı avradını. Top Baresi'de. Baresi attı pasını. Çok güzel. Nedved ortaya David Beckham. Şimdi bir pas daha araya faul bekliyoruz. Hey, Rif, faul bekliyoruz. Topun başında Sar var arkadaşlar. Belki inanmayacaksınız ama Sar'la kaleye doğru. Sar kaleci David De Gea. Takımı bir tık ileri alıyorum. Offside taktiği yaptım. Top bizde Kamara. Şimdi Kamara attı pasını. Sar ama o bomboş.
Bomboş. Kim gidiyor? Lionel Messi gidiyor. Lionel Messi gidiyor ve Mert Günok bunu da çıkarmasın. 3-1 oldu. Yani iki stoperimizi de ben ileri çıkardım maalesef ki. 3-1 oldu. 3-2 olmaması gerekiyor. Attık pasımızı. Pavel Nedved çok iyi bir top. Fernando Torres attı. Beckham araya, gol pozisyonu olabilir. Lionel Messi gidiyor. Messi dönemedi. Bir kontra atak şansı daha olabilir. Kante müdahaleyi yaptı. Faulle alakası yok ya. Sar vurdu. Ben karışır diye düşünüyorum. Pavel Nedved içeriye doğru gol pozisyonu olabilir. Bir pas uzaklaştırdık. Orada bir atak şansı. Şimdi Fernando Torres attı pasını. Ortada bir boşluk var ama attık ortaya. Kante pas Lionel Messi. Kante'nin pası salakçaydı ama ben de orada salakça bir tercih yaptım. Şimdi Baresi aldı ve maçın son düdüğü çalıyor kardeşlerim. Güzel, keyifli bir mücadeleydi. Mert Günok Challenge'da çok şükür ki yüzümüzün akıyla maçtan çıkmış olduk. Performansını, Mert Günok'un performansını yorumlara yazarsanız çok mutlu olurum. Bence yediği golde bir hatası yok. Karşı karşıya onu David De Gea'lar, Neuer'ler de yiyor. Ama uzaktaki şutları çok iyi kurtardı. 12 seviye kendisi. Güzel bir maç oldu. Rakip de 882 puana düştü. Biz de 2 puan aldık. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Abone olup like atmayı lütfen unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.